Kırmızı kırmızı, çekirdeğin domatesi kırmızı kırmızı.
Aman iyi be, sabah kayıntısını da yapalım bari.
Siz burada nasıl olur kahvaltınız?
Ne konuşuyorsun be, şaşkalos?
Aman bu sabah çok sinirlisiniz beyim.
Ne beyi be?
Rica ederim Selim Bey, beni mutfakta meşgul etmeyin.
Selim mi? Herif beni birine benzetiyor herhalde. O zaman gideriz be şaşkalos!
Hop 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 hop, nereye gidiyorsunuz beyim? Bahçede üşütürsünüz, salona buyurun.
Buyuralım oğlum, ben üst kattayım. Kahvaltımı oraya getir, al ekmeğini de. Bir gün rüyalarım gerçek olacak. Buradayım Şaban, kahvaltımı buraya getir.
Ha? Aa, yukarı çıkmamışsınız, hem de elbise değiştirmişsiniz. Kahvaltınız.
Kafamı karıştırıyorsun Şaban!
Ben de çayı karıştırıyorum.
Neden?
Şeker erisin diye.
Ben çayı şekersiz içerim. Yıllardır öğrenemedin mi bunu?
Biraz önce şekerli olsun demiştiniz.
Şekerli mi? Şekerli olursa nasıl olur? Şeker gibi sevgilim benim. Hah! Git bana şiir kitabımı getir.
Peki.